Yazel anneciğim, bak sana ne getirdim. Ne okuyorsun Yazel?
Arkadaşımın kartpostalını okuyorum.
Kartpostal mı yazmış sana, hazırlamış? Aa, bakayım. İçini açar mısın Yazel? Okumayalım ama şöyle bir gösterelim. Aa, çok güzelmiş. Yazel.
Siz de benim mi?
Yazel ama ikisi senin değildi.
Hayır ama badem seninle paylaşayım.
Aa, bademi mi veriyorsun Yazel?
Badem.
Ay yiyemez ama Yazel, o çok küçük o.
Yer yer.
Hayır yiyemez Yazel, o Beron'u abinin o.
Bademin süt dilimini aldı badem.
Hayır. <laughs> Yazel getir anneciğim Memo.
Verir misin süt dilimini?
Aa.
Benim ama.
Zaten birisi senin de birisi abinin de Yazel.
Hadi birisi bademi ver onu bana.
Tamam işte, biri benim biri bademin, Allah Allah.
Hayır, biri benim biri bademin.
Hayır, biri benim.
Aa, bademin olabilir mi o ya? Hayır, birisi senin birisi abinin.
Dur kızım.
Bak illa bademe de diyorlar ki badem yiyecek.
Hayır.
Badem nasıl yesin?
Badem yedi bitti bak.
Hayır, badem yiyemez verin tamam getirin artık.
Yedi.
Aa. Badem. Kuzum. Aa, münakaşa diyorlar. Ay, bırak çocuğumu Memo, ne yapıyorsun? Aa, bak bak.
Gıdık.
<laughs> Arkadaşlar bakın eziyet ediyor kardeşine.
İşte böyle alırım ya.
Ya, Badem de onları izliyor. Badem.
Ben badem yesem olur.
<laughs> Hadi afiyet olsun, münakaşa etmeyin tamam mı? Düzgünce yiyin.